Evet başkanım, hain darbe girişiminin 7. yıl dönümü. Yine bir anma etkinlikleri programı, neler söyleyeceksiniz?
Tabii zaman çok çabuk geçiyor. 2016'dan beriye baktığımız zaman o geceyi hep beraber burada bu akşam yaşayacağımızı düşünüyorum. Zaten 15 Temmuz dendiği zaman o gecesinden başlamak üzere o hain darbe girişimini ve şehitlerimiz hemen aklımıza geliyor. Bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmetler diliyorum. Bu memlekette böyle bir kalkışma olduğu zaman, bir darbe girişimi olduğu zaman şehit olmaya hazır. Bu o sayılardan çok daha fazla her bir Türk'ün, her bir Türkiye'de yaşayan insanın olduğuna inanıyorum. Tabii bu basit bir anma olmasından çok daha öte. Elbette ki şehitlerimizi anacağız, dualar okuyacağız. Gazilerimizin biz de olabilirdik aynı şekilde. Onları anacağız ama onun dışında bunun bir mücadele olduğunu, FETÖ'yle mücadelenin kesinlikle bitmeden sürmesi gerektiğini, bu FETÖ'nün ve FETÖ artıklarının hala da bitmediğini görmek gerekir diye düşünüyorum. Ben hükümetimizin, devletimizin bunlarla mücadele ettiğine inanıyorum. Ama yıllarca buraya gelmiş ve buraya sızmış bu artıkların çok çabuk temizleneceğini elbette, temizlenmeyeceğini elbette biliyorduk ama inşallah bugün ve bugünden sonra da bugüne kadar olduğu gibi inşallah bu temizlik sürer diye ümit ediyorum. Bunun için dua ediyorum. Tekrar bu vesileyle şehitlerimize rahmetler diliyorum. Anma için buraya gelen, burada çok kalabalık bir topluluk var ki daha saat henüz 8. Genelde bizim insanlarımız daha sonrasında gelir. Anma için toplanmış bu insanların belli bir amaçla her 15 Temmuz'da birlik beraberliğimizi perçinlemek adına bir araya geldiğini düşünüyorum. Gelirken kimleri görsem, kimlerle selamlaşsam, tokalaşsam her birinin buraya bu akşam birlik beraberliğimiz için geldiğini söylediklerini duyuyorum. Bu da ayrıca bir memnuniyet verici. Bu sıradan bir program değil. Bu yılda bir olan ve bizim neslimizin, bizim yaşımızdaki insanların yaşadığı, birebir yaşadığı, diğer darbeleri çünkü biz yaşamadık, birebir yaşadığı bir kalkışmadır. Bir hain kalkışmadır. İnşallah Allah bunlara fırsat vermesin diye de dua ediyorum.
Evet, tam 7 yıl önce bugün yapılan bu hain kalkışmada, darbe girişiminde başaramadılar, başaramayacaklar.
Gülay ve Tuncay Kemertaş eşlik edecekler. Saatlerimiz 00:13'ü gösterdiğinde bildiğiniz üzere o gece hepimizi bir araya getiren, aslında kendimize getiren selalar ülkemizin dört bir tarafında tüm minarelerde okunacak.
Biz bu geceyi hiçbir zaman unutmadık, unutturmayacağız. Bundan sonra da her zaman bu darbe girişiminin milletin birlik ve beraberliğine, bu devlete, bu Türk devletine, bu millete karşı haince bir kalkışma olduğunu bizden sonraki nesillere de aktarmaya devam edeceğiz.
Aynı anda sahnemizde de okunacak 00 saat 13'te ve selayla birlikte bizler programımızı nihayete erdireceğiz. Ben aramızda şu anda gazilerimizin olduğunu görmekteyim. Ben onur etmek adına şöyle kocaman bir alkış İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde bundan sonra da gelecek olan, gelebilecek olan ki buna artık kimsenin cüret edeceğini düşünmüyorum.
Sizlerden gazilerimiz için saygıyla selamlıyoruz efendim. Hoş geldiniz. Onur duyduk. Teşekkür ediyoruz.
Her türlü sıkıntıya, her türlü ayrıştırma girişimlerine karşı biz millet olarak bir ve beraber olacağız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi inşallah daim eylesin. Tabii ben de bu vesileyle o hain darbe girişiminde hayatını kaybeden 252 vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyorum ve bu darbe girişiminde yaralanan, gazi olan tüm vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Onların sayesinde biz bugünlere geldik. Bir daha Rabbim böyle acı günler, böyle kötü günler bizlere yaşatmasın diliyorum.
Boyunca aslında ücretsiz.
Vallahi bu ülke çok fazla badireler atlattı.
Program bittikten sonra, yani sela okunduktan sonra hemen kongre merkezimizin karşısında köprüyle geçtiğinizde otoparkımızda araçlarınız geri dönüş için hazır bekleyecekler sizleri.
En son Amerika'nın son yüzyılın projesi olan FETÖ terör örgütünü maalesef harekete geçirdiler ve bu ülkeyi bölmek, parçalamak için ellerinden geleni yaptılar.
Alanda tüm hazırlıklarımız bu şekilde. Yoğun bir ekibimiz var.
Ama kadim Türk milleti maalesef buna gururla söylüyorum, izin vermedi.
Aslında günlerce alanda çalıştılar. Sıcakta da çalıştılar. Ben emeğe saygı adına görevli tüm ekibimize saygılarımızı sunuyorum.
Sokaklara dökülerek bunun karşısına dikildi ve teröristleri bu ülkeden kovduk.
Teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi alanda bulunan misafirlerimizin artık birlikteliğimizi oturarak hemen sahnemizin önündeki boş sandalyelerde oturarak takip etmelerini rica ediyorum.
Hala sorun bitmiş mi? Bitmiş değil. Yani bunlarla mücadele devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olduğu sürece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölmek isteyenler hep olacaktır.
Dolu dolu bir içerikle sizleri ağırlayacağız birlikteliğimizde. Aslında tüm meydanlarda özel programlar var ama en özeli de bugün sizlerin şahitliğinde gerçekleştireceğimiz hemen sahnemizin üzerinde de paylaşıldığı üzere
Bizler de hep uyanık olacağız. Hep hareket halinde olacağız. Bu ülkemize sahip çıkacağız. Ben bu vesileyle bu kalkışma hareketinde vefat eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum.
Son cephe 15 Temmuz
Teşekkür ederim.
Aslında bahsettiğiniz gibi hain darbe kalkışmasının 7.
içeriğindeki
yıl dönümü. Yani belki de Cumhuriyet tarihinde böyle bir iç yapılanmanın yaşamadığı bir süreci yaşıyoruz. İnşallah o günleri tekrar yaşamayız diye dua ediyoruz. Ama burada önemli olan devlet millet el ele güzel işler oluyor. Şu anda bu mutluluğu yaşıyoruz. Millete rağmen hiç kimsenin bir şey yapamayacağını bir kez daha bu millet, aziz milletimiz göstermiştir. Bundan sonra bu tür kalkışmaların asla ve asla olamayacağını ben inanıyorum. Tabii ki o günde şehitlerimiz vardı, gazilerimiz vardı. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat diliyorum. Memleketimiz, milletimizin tekrar başı sağ olsun. Rabbim o acı günleri tekrar yaşatmasın. En güzel
Valla 7. yılı ama ilk günkü gibi taze içimizde 252 tane şehidimiz var. Rabbim bu millete bir daha böyle şeyler yaşatmasın. Elimizden geldiği kadar bütün mücadeleyi o günde olmak üzere bugün de verdik. Şimdi görevlerimizden En önemlilerinden bir tanesi de geçmiş yıllarda yaşadığımız bu darbe gibi önemli şeylerin hepsini genç nesillerin hepsini aktarabilmek. Bizim kendimize biçtiğimiz rollerden bir tanesi bu. Devlet millet el ele vererek o gün darbe girişimini çok iyi bir şekilde absorbe etti. İnşallah bundan sonra bizlerin üzerine düşen, bizden sonra gelecek nesillere aynı şeyleri aktarabilmek ve ülkemizi daha güzel, daha yaşanabilir hale getirebilmek. Rabbim şehit olan 252 tane abimize, ablamıza rahmet eylesin diyorum. Mekanları cennet olsun. Geride kalan gazilerimize acil şifalar ihsan eylesin Rabbim inşallah. Rabbim bir daha bir millete böyle bir şeyler yaşatmasın diyorum. Teşekkür ederim.